Efendim anne.
Ha Gamze, ben Erdal'ı aradım az önce.
Anne niye arıyorsun ki sen Erdal'ı?
Ha niye aramayacakmışım? Allah Allah. Sen Gamze'ye bakma, onun aklı bir karış havada. Sen uyma bu sersem kıza. Şu işi hayırlısıyla neticelendirin dedim.
Of anne of. Niye yapıyorsun böyle bir şey ya? Ne ee? O ne dedi?
Ne diyecek Gamze? İyice karışmış adamın kafası belli ki. Bana bak, seni arayacağını söyledi, adamla düzgün konuş. Git buluş, nerede buluşacaksan. Barışmadan da gelme. Anladın mı beni?
Anne bak dinle. Taci. Ne oldu, Ömer'den bir haber var mı?
Yok, gelmedi. Telefon da kapalı hala. Ama biz girelim içeri, gelir birazdan.
Ömer. Ne oldu? Ne dedi Süreyya?
İfadesini değiştirmedi.
İnanmıyorum ya. Yine yalan ifade verdi öyle mi? Yine aynı şeyleri söyledi. Ne olacak peki şimdi?
Mahkemeye çıkıp yargılanacağım.
Of, ne diyeyim, Allah'ından bulsun artık ya. Ben kapıdayım Ömer.
Ağlama. Ağlama. En azından güzel bir şey de oldu.
Ne oldu?
Babam gerçeği öğrenmiş. Süreyya ile Figen konuşurken ona dokunmadığımı duymuş. Çok üzüldü. Özür diledi benden. Eve geri dönmemi istedi.
Ay çok şükür. Ve buna rağmen Süreyya yine yalan ifade verdi. Sana iftira atmaya devam etti öyle mi? Ya bu nasıl bir yüzsüzlük? Bu kız ne zaman bu kadar çıldırdı? O kadar da gidip konuştum.
Ne yaptın? Sen gidip Süreyya ile mi konuştun?
Evet. Bu yaptığının ne kadar çirkin bir şey olduğunu artık anlaması lazımdı.
Sen karışmayacaksın. Ne o kızla ne ailesiyle kimseyle muhatap olmayacaksın.
Pardon ben neciyim burada acaba?
Karımsın.
Bizim birbirimize destek olmamız gerekiyor. Evlilik böyle bir şey.
Ben senin zarar görmeni istemiyorum.
Ben de senin zarar görmeni istemiyorum. Lütfen ne yapıyorsam bizim için bir yol bulup çabaladığımı gör lütfen.
Erdal mı? Niye arıyor bu herif hala seni?
Bir dakika, bir sakin olur musun?
Aramayacak. Açma.
Açmazsam şimdi aramaya devam edecek. Annem de tutturdu barış barış diye. Erdal'ı aramış barışayım diye. Ben şimdi açacağım. Bir daha beni aramamasını söyleyeceğim. Tamam mı? Güven bana. Alo Erdal.
Selam Gamze. Nasılsın?
İyiyim. Teşekkür ederim.
Açık söylemek gerekirse... Dün dediklerinden sonra gece toparlayamadım kendimi.
Doğru, haklısın. Senin için de kolay değil.
Annen aradı. Barışmamızı istiyor kadıncağız.
Evet biliyorum. Ama ben sana daha önce de söyledim. Biz diye bir şey olamaz artık.
Ben annene bir şey anlatmadım Gamze. Ömer'den bahsetmedim yani. Bilmiyor değil mi?
Hayır, bilmiyor.
E nasıl söyleyeceksin ki? Söyleyemezsin böyle bir şey. Kabul etmezler, sen de biliyorsun bunu.
Erdal, bunlar benim düşüneceğim konular. Seni ilgilendirmesin lütfen.
Gamze, bak senin kafan karışmış. Biraz düşün. Biraz ara verelim. Bak annenin her tarafını ben hallederim. Ama sen yeter ki düşün.
Düşünecek bir şey yok.
Gamze, bak dürüst olmak gerekirse sizin Ömer'le bir geleceğiniz olamaz. Yani Ömer daha çok genç. Sen çocuklu bir kadınsın.
Erdal.
Ne konuşuyor adam hala ya?
Erdal. Bitti diyorum. Bitti.
Ver.
Ömer.
Ver.
Ömer.
Alo Erdal, Ömer ben.
Ömer?
Gamze'yi duydun. Seninle olmak istemiyor. Uzatma artık.
Verir misin şu telefonu?
Ömer!
Ne Ömer? Anlattım ben sana. Ben Gamze'yi seviyorum. Gamze de beni seviyor. Sen neyi zorluyorsun hala? Bir daha Gamze'yi aramayacaksın.
Ne yaptın sen?
Ne yapmışım? Aramayacak işte bir daha seni.
Ya sana inanamıyorum ya. Ha sana inanamıyorum ya. Benim elimden telefonu alıp böyle bir şey nasıl yaparsın? Ya bu adama bu sözleri nasıl söylersin?
Tabii ki söylerim. Senin beni sevdiğini söylediğin halde hala arıyor adam. Neyini anlamıyor bunun? Aramayacak. Kimse benim karımı arayamaz.
Allah'ım ya. Allah'ım ya, ben ne yapacağım acaba seninle? Sen bana güveneceksin. Bana bırakacaksın. Ben konuşup halledeceğim.
Sen ne dersen de adam anlamıyor. Ama şimdi anladı işte neyin ne olduğunu.
Kızdırdın ama adamı.
Ya kızarsa kızsın, Allah Allah, sen buna mı üzülüyorsun? Ateş olsa cürmü kadar yer yakar.
Ya şimdi bu kızgınlıkla gidip bir şey yaparsa?
Elinden geleni ardına koymasın.
Öyle mi? Ya gidip anneme birlikteliğimizden bahsederse ben ne yapacağım? Hiç düşündün mü sen?
Sana diyorum ki fevri davranıyorsun. Düşünmeden adım atmayalım diyorum ama kime diyorum acaba? Dinlemiyorsun ki beni, bir dinlesen.
Ne olacaksa olacak. Ama o adam sana yaklaşamaz.
Yok, ben duvara konuşuyorum.
Gamze. Gamze.
Gelme, sinirlerim tavan yapmış durumda, lütfen gelme.
Ne olacak sizin bu haliniz ya?